Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde Leyla hamile mi? Kenan Leyla'ya aşık mı oldu? Leyla babasını buldu mu? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Kenan Leyla'ya aşık oldu ve bunu gizletti. Leyla babasını ormanda buldu. Leyla'nın babasını kim öldürdü? Hepsi yeni bölümümüzde. Leyla hamile ve bundan Kenan'ın haberi yok. Canım arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. İyi seyirler. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.